Arkadaşlar şu anda Eren'le Berk Türkiye'nin en güzel, otantik, lüks bir yüzme havuzunda pazar gününün keyfini çıkartıyorlar. Kendilerini az sonra göreceğiz. Fakat bu arada ben size tesisin şöyle bir genel görüntüsünü göstereyim. Göründüğü gibi bu şekilde. Şöyle gezelim. Yani burası anlatılmaz, yaşanır. Şimdi Eren'le Berk'e gelelim. Burası büyüklerin yüzme havuzu. Eren'le Berk şu anda. Eren şimdi size bir yüzme gösterecek arkadaşlar. Biz bunu Facebook'ta paylaşacağız. O yüzden Eren çaktırma. Güzel bir şekilde. Eren bana bak. Şöyle yap. Eren bize şu anda bir yüzme gösteriyor. Evet. Bunu şimdi bütün Türkiye görecek bak. Bütün Türkiye. Evet bak Eren'i gördünüz. Tek başına şu anda yüzdü. Şimdi Berk'te sıra. Berk de şimdi daldı. Aslan oraya gidiyor. Aslan'a git. Aslandan su akıyor. Tabii bu su sıcak ama ne sıcak ne soğuk. Eren şu anda sırtına masaj yaptırıyor. Gördüğünüz gibi. Değer mi değer. Tamam. Tesis çok kalabalık olmamakla beraber temizliği, hijyeni, suyunun sedef hastalığı ve benzeri deri hastalıklarına iyi geldiği söyleniyor. Burası da çocuk havuzu. Çocuk havuzları şöyle hafiften derin olmuyor fakat yavaş yavaş derinleşiyor. Eren buna da girebiliyor. Bence gir bakayım. Karşıya geç yüzerek. Evet. Eren yüzme konusunda bir numaralı. Hiç simit falan da kullanmıyor. Ve gördüğünüz gibi çıkıyor. Şimdi burada bebekler havuzu var. Geçen sene geldiğimizde Eren bebekler havuzuna giriyordu. Ama bu sene büyüdü, büyüdü, büyüdü ve abi oldu. Havuzun derinliği 1.30. Tabii çocukların boyunu geçiyor. Saat şu anda 4'ü çeyrek geçiyor. Şimdi gelin çocuklar. Şimdi size yıkanma yerini Eren'le Berk gösterecekler. Eren yıkanma ve kese bölümünü gösterir misin oğlum?
Yok baba hayır şey.
Orada abiler var şimdi.
Tamam. Neyse, şu anda burası doluymuş. Biz 10 dakika sonra yeniden devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şu anda Eren'le Berk jacuzzi havuzuna doğru gidiyorlar. Bir de orada yüzsünler. Ondan sonra da kapatayım. Eren son bir gösteri yapıyor galiba. Ortadan gidiyor. Arkadaşlar, şu anda videoyu kapatayım. Jacuzziye. Gördüğünüz gibi merdivenli. Orada güzel bir çay kahve içebileceğiniz bölüm. Şezlonglar. Yani içerisinde ortam sıcaklığı aşağı yukarı 27-28. Yani şu anda bir terliyoruz yani. Kendimi çekmek istemiyorum. Çünkü ben bu videonun kameramanıyım. Evet, Eren Berk atladı şeye, jacuzziye. Eren aslana atlamayacak galiba. Evet, Berk şu anda jacuzzi'nin keyfini çıkartıyor. Gösteriyorum. Evet, şu anda kapatmak üzereyim arkadaşlar. İşimiz